Merhaba arkadaşlar, bugün yine beraberiz. Bugün testimiz bu. Hani biz Goblin Party Roketi etkinliğini oynayacağız. Ödüllü etkinliği de geldi. Ben normalle oynayacağım. Ödüllü de bir video daha yaparız. Testimiz bu. Hadi oynayalım. Benim ekran gene siyah. Benim ekran gitmiş. Evet, Japon geldi geldi. Acelesi var herhalde, hemen baş. Artı dart. Güçlü madenciye vursun, ardından dart atar. Tamam. Tesla'yı alırız oradan. Bir muhafız basalım. Duvarı gıcırtmıyorum. Şimdi atıyorum. Tomruk. Ah be, biri vuramadı. Bu adam bize garanti. Neyse iyi. Kurtulduk. Haydutu zıplatmadık da. Burnu Tesla'ya. Burun da aga. İskelet fıçısı. Tabii şimdi daha bir şey atmayacağım. İksirimizi toplamamız lazım. Bir şey deneyeceğim şimdi, izleyin. Lan neden olmadı? İskeletleri atıldı diye biliyordum. Tam ortasına doğru işte. Lan sen orada nasıl koyuyorsun? Hiçbir işe yaramadı. Çöp. Şöyle güzel bir hata geliyoruz. Hızlı hızlı keselim, Tesla'yı kesinler, duvar yıkıcısı. Evet. Böyle attım muhafızı birine vursun diye.
Sağlı solu gidiyoruz. Şu bir iskelet malı kesin. Tamam. Zıplama ona. Hangini az? Tamam. Şu madenci bırakalım ona. Şöyle. Evet. Tamam. Bir de Goblin Party gidip bir şey atardı ya. Atmadı. Aha haydut attı. Güzel. Aldık maçı. Aldık aldık. Sen buradan salmasan da olur. Evet, bir tane şey attı. Durun tam olalım. Tamam, keselim Tesla'yı. Tabi tahmin yapmasın diye. Şunu yapacağım. Önden muhafız, arkadan Evrimli Dart. Artı iskelet fıçısı. Tomruk. Hadi iskelet fıçısı kuledesin. Birkaç tane vur be. Dart gitmedi. Dört. Yendik yendik, sen boşuna iş yapma. Dört vur. Ah, bir tane vursa da iki tane daha vurduk. Japon'un icabına baktık arkadaşlar. Japon görünce yapıyoruz yani biz de. Yetmedi, bunu da atacağım. Birden Japon gördüm. Ne olduğunu şaşırdım. Hadi. Evet, L7 geldi. Uuu, acelesi var herhalde.
O kraliyet az vurdu. Allah, fişekçisi de varmış. Mızraklar aferin size. Çok sağlam giriyoruz. Tamam. Herkes iskelet ordusu var aga, ben ne yapayım da. Şöyle arkaya doğru bir gidiyoruz. Evet, çok güzel tahmin yapıyorsun. Eksi 5 iksir. Direkt köprüden girelim. Eksi 5 iksir harcadı. Tahmin yaptığı için acemice. Alalım o kuleyi hemen. Çok güzel. L7'ye de üstün karizmamızı gösteriyoruz. İksirimiz fullensin. Arkadan muhafıza bunun icabına yine bakacağız. Bunu bekliyorum zaten. İksirini doldu. Köprüden bas zaten kraliyeti. Goblin Parti roket aslında daha iyiydi. Saldım mı la maçı? Ay. Tıks. Bu kuleyi de alalım. Dartımı gör tabi orada. İnsani bir şekilde. Tam ortasına. Buna gidelim, 3 taç çekelim ya. Şunu da savunalım, bir taçımızı alacak yoksa. Alsın, hiç sıkıntı yok. Ben zaten buna yapacağımı yaptım. Bir taç bile vermeyeceğim. Versem de salacağım. Direkt 3 taçım. Ha, geliyor. Japon askeri. Bir tacı verip 3 taç mı çeksin? Al o tacı da al. Al, ben sana 3 taç çekeceğim ha. Ama ya oy. Bir tacı alamamış. Her zaman atarız. Güzel maçlar geliyor arkadaşlar.
Bir maçta atalım. Çok geldi. Ağır bir deste oynuyor yani. Ağır deste oynaması benim için iyi bir şeydir. Bekliyorum, attım. Şimdi direkt oradan goblin'e direkt, ah, ateş ruhu da varmış. Neyse oradan birkaç tanesi daha vuracak. Maçın başında güzel hasar verdik. 5x'e cadıyı kestik. Bir de bunu, Allah, o ne lan? Ağır destem var dedik, bu ne lan? Bunun destesi çok hızlı. Biz döndürene kadar şu cadıyı parti roketiyle mi? Bir şeyle kesmemiz lazım o cadıyı. Heh, kestik. Şöyle bir of, fişekçi ne haber? Şöyle bir ana kule. Evet. Çok güzel. Güçlü macunu sağdan birazcık vurdu. Şunları vurun. Ya oy. İkisi bir tane vurun şuna. Bir tane vurmak bu kadar zorlaşmış. Sen nasıl vuruyorsun oradan? Beklemen lazım. Kafir olduğu için. 4 vura vura hep bitirdiler kuleyi. Tamam, parti roketiyle onun icabına bakacağım. Hadi iskelet çıkar. Çok güzel. Bas cadıysa arkadan ben gene icabına bakacağım. Şöyle hava biraz bas. Duvar hareketi sağ sol yapmamız lazım. Şunu da bir tarafa alalım. Abi şu fişekçinin menzilini. Vurma. Muhafıza cadıyı keseyim. Zehirli onu çok güzelsin. Tamam. Sende bağımlılık olmuş. Gel gel gel. Muhafızı bastım.
Evet. Full salakça bir hamleydi. Hadi. Varille çıktı. Neyle tutacak o fıçıyı? Evet, çok güzel. Haydi kazandık. İyi oyun. Hey, iyi oyun. Beklesin, iyi oyun. Çok güzel kazandık arkadaşlar. Evet, buzda büyücüsü çıktı. Evet. Bugünlük güzel oldu arkadaşlar. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Abone olun, like atın, arkadaşlarınızı çağırın.